Herkese merhabalar, Organik Fen kanalıma hoş geldiniz. Sevgili altıncı sınıflar, bu dersimizde altıncı ünite vücudumuzdaki sistemler ve sağlığı başlığı altında üçüncü ve son bölüm olan sistemlerin sağlığını işleyeceğiz. Video sonunda yine etkinlik ve soru çözümlerimiz olacak. Sevgili öğrenciler, vücudumuzdaki sistemlerin bir bölümünü ikinci ünitede anlatmıştık. Bir bölümünü de bu ünite ile anlattık. Tüm bu sistemler birlikte uyum içinde çalışır. Bundan dolayı sistemlerden birinin çalışmasında aksama olursa diğer sistemlerde olumsuz olarak etkilenir. Şimdi vücudumuzdaki sistemlerin sağlığı için yapılması gerekenleri ve en çok görülen hastalıkları öğrenmeye başlayalım. İlk olarak denetleyici ve düzenleyici sistemin sağlığı. Denetleyici ve düzenleyici sistem, hatırlarsınız, beyin, omurilik gibi organlardan ve hormon salgılayan bezlerden oluşuyordu. Sağlığı için öncelikle tüm sistemlerde olduğu gibi dengeli ve düzenli beslenmeye özen göstermeliyiz. Yine tüm sistemlerin dengesini bozan alkol, sigara ve uyuşturucudan uzak durmalıyız. Sinir sistemimize zarar verebilecek ağır sporlardan, ani hareketlerden, çarpma ve darbelerden kaçınmalıyız. Denetleyici ve düzenleyici sistemle ilgili devlik, cücelik, diyabet, guatr, felç ve menenjit gibi birçok hastalık söz konusu. Özellikle hormonların az ya da fazla salgılanması ciddi problemlere yol açıyor. Mesela büyüme döneminde hipofiz bezinden salgılanan büyüme hormonu az salgılanırsa cücelik, fazla salgılanırsa devlik görülür. Yine pankreastan insülin ve glukagon hormonları salgılandığını öğrenmiştiniz. İnsülin hormonu az salgılanırsa şeker hastalığı yani diyabet ortaya çıkar. Bu kişilerde kandaki şeker normale inmediği için idrarlarında olmaması gereken glikoza yani şekere rastlanır. Son olarak soluk borusunun önünde bulunan tiroid bezi yeterli iyot alınmadığında çok çalışır. Bu nedenle büyür ve guatr hastalığına sebep olur. Görselde de gördüğünüz gibi boğazda şişkinlik oluşur. Geçiyoruz destek ve hareket sisteminin sağlığına. İskelet ve kas sisteminin sağlığı için otururken ve yürürken vücudumuzun dik olmasına dikkat etmeliyiz. Yük kaldırırken dizlerimizi bükerek bacaklardan güç almalıyız. Bu sayede omurga ile ilgili sorunların önüne geçmiş oluruz.
Yaşa uygun sporlar yaparak kemik ve kasları güçlendirmeliyiz. Kemik gelişimi için D vitamini içeren besinler tüketmeliyiz. Kalsiyum, fosfor gibi mineralleri içeren besinler tüketmeliyiz. Süt ve süt ürünleri ve yeşil sebzeler gibi. Eğer bu ve buna benzer hususlara dikkat etmezsek kemik kırılması, romatizma, kireçlenme ve kemik erimesi gibi sorunlarla karşılaşırız. Bunlardan kemik kırılması, çarpma, düşme gibi etkiler sonucu kemiğin bütünlüğünü kaybetmesidir. Görselde de gördüğünüz gibi bu sorunlar röntgen cihazıyla tespit edilir. Romatizma yine çok görülen bir rahatsızlıktır. Romatizma iskelet ve kas sistemimizde şişlik, ağrı, hareket azalması gibi durumlara yol açan hastalıklara denir. Sindirim sisteminin sağlığı ile devam edelim. Tabii ki en başta sindirimin başlangıç noktası olan ağzımızın ve dişlerimizin temizliğine çok dikkat etmeliyiz. Bunun yanında yemek yerken yavaş yemeli ve lokmaları iyice çiğnemeliyiz. Asitli ve kafeinli içeceklerden uzak durmalıyız. Aşırı tuzlu, baharatlı ve yağlı beslenmemeliyiz. Çok sıcak ve çok soğuk yiyecekler ve içecekler tüketmemeliyiz. Bunlara dikkat etmezsek ülser, ishal, reflü, gastrit, hazımsızlık gibi sindirim sorunlarıyla karşılaşırız. Bunlardan ülser, mide sıvısının mide ve ince bağırsakta oluşturduğu yaralardır. İshal, dışkının sıvı ve fazla olmasıdır. Bağırsağın besinlerdeki suyu emmemesi sonucu oluşur. Bebeklerde tedavi edilmezse tehlikeli olabilir. Reflü, asitli mide içeriğinin yemek borusuna çıkması ve dokuların tahrip olması rahatsızlığıdır. Reflü görselde de gördüğünüz gibi ağza kadar gelen acı tat ve yanma hissiyle kendisini göstermektedir. Evet, geçiyoruz dolaşım sisteminin sağlığına. Kalp ve damar sağlığı için stres ve yorgunluktan uzak durmalıyız. Aşırı yağlı ve hazır gıdalar tüketmemeliyiz. Yine sigara ve alkolden, özellikle sigaradan uzak durmalıyız. Eğer bu hususlara dikkat etmezsek anemi yani kansızlık, varis, damar sertliği, yüksek tansiyon ve hemofili gibi hastalıklar meydana gelebilir. Bunlardan anemi, kandaki al yuvarların sayısının azalması sonucu oluşan bir hastalıktır. Varis, bacak toplar damarlarının genişlemesi, uzaması ve büklümlü hale gelmesidir. Evet, solunum sisteminin sağlığı ile devam ediyoruz. Solunum sisteminde en ciddi rahatsızlıkların yaşandığı organ akciğerdir. Peki solunum sisteminin sağlığını korumak için neler yapmalıyız? Başka kişilerin eşyalarını kullanmamalıyız. Yine sigara ve alkol kullanmamalıyız. Burundan nefes alıp vermeliyiz.
Bol bol spor yapmalıyız. Eğer bunlara dikkat etmezsek grip, zatürre, astım, nezle, bronşit gibi hastalıklarla karşılaşabiliriz. Bunlardan grip, virüs kaynaklı bir solunum yolu hastalığıdır ve son derece bulaşıcı bir hastalıktır. Gripten korunmak için özellikle sık sık eller yıkanmalı, bol sıvı tüketilmelidir. Zatürre, akciğer dokusunun iltihaplanmasıyla ortaya çıkan bir hastalıktır. Mutlaka tedavi edilmelidir. Evet, geçiyoruz boşaltım sisteminin sağlığına. Böbrekler, üreter, idrar kesesi ve üretra boşaltım sistemini oluşturan organlardı. Bu organların sağlığını korumak için yeterli miktarda sıvı almalıyız. Özellikle böbreklerin rahat çalışması için ortalama iki litre su alınmalıdır. İdrarı uzun süre tutmamalıyız, yoksa böbrek taşı oluşabilir. Böbrekler ve idrar yollarını soğuktan korumalıyız. Aşırı acı ve baharatlı yiyecekler tüketmemeliyiz. Temizliğe özen gösterip düzenli banyo yapmalıyız. Diş çürüklerini ve boğaz iltihabını hemen tedavi ettirmeliyiz. En çok görülen boşaltım sistemi hastalıkları böbrek yetmezliği ve böbrek taşıdır. Böbrek yetmezliği böbreklerin görevlerini yerine getirememesidir. Bu hastalığın tedavisi böbrek naklidir. Ancak nakil olana kadar diyaliz tedavisi uygulanır. Diyaliz cihazı kandaki atık maddeleri süzerek çalışmayan böbreklerin görevini yapar. Böbrek taşı vücuttan idrarla dışarı atılması gereken maddeler idrar yollarındaki tıkanıklıktan dolayı birikerek böbrek taşını oluşturur. Böbrek taşı aşırı D vitamini tüketimi ve idrarı uzun süre tutmaktan dolayı oluşabilir. Ses dalgaları ile kırılarak tedavi edileceği gibi ameliyat ile de alınabilir. Geçiyoruz duyu organlarının sağlığına. Önceki derste duyu organlarının sağlığı için yapılması gerekenleri anlatmıştık. Şimdi ise en sık görülen duyu organları rahatsızlıklarını öğrenelim. İlk olarak göz, miyop, hipermetrop, astigmat ve şaşılık önceki videoda öğrendiğimiz göz kusurlarıydı. Şimdi öğreneceğimiz sorunlardan biri de katarakt, göz merceğinin saydamlığını kaybetmesidir. Bu bireyler nesneleri buğulu bir camın arkasından bakıyor gibi görürler. Bir diğer sorun renk körlüğü, genellikle kırmızı ve yeşil renklerin ayırt edilememesidir. Göz sorunu görseldeki gibi testlerle tespit edilebilmektedir. Yeni geliştirilen renk körü gözlükleriyle bu bireylerin yaşamları kolaylaştırılmaktadır. Kulak hastalıklarına örnek olarak kulak zarının delinmesi, kulak kemiklerinin kaynaşması ve vertigoyu verebiliriz. Burun ile ilgili hastalıklara sinüzit, burun eti ve saman nezlesini örnek olarak verebiliriz. Bunlardan sinüzit, kemiklerin içinde bulunan sinüs boşluklarının iltihaplanmasıdır.
Dilde ise dil iltihaplanması, tat körlüğü ve dil büyümesi gibi sorunlar ortaya çıkabiliyor. Son olarak egzama, kurdeşen, uyuz, mantar, sedef, deride görülen hastalıklara örnektir. Sevgili öğrenciler, genel anlamda özetleyecek olursak tüm sistemlerin ve organlarımızın sağlığı için özellikle temizlik ve doğru beslenmeye dikkat etmeliyiz, spor yapmalıyız, alkol, sigara gibi zararlı alışkanlıklardan uzak durmalıyız diyoruz ve çağımızın hastalığı kansere geçiyoruz. Kanser organ ve dokudaki hücrelerin düzensiz olarak bölünüp çoğalmasıyla ortaya çıkan kitlelere denir. Birçok kanser türü var ama en sık görülen kanser türleri akciğer, kolon, meme ve lösemidir. Sebebi net olarak bilinmemekle birlikte sigara, alkol kullanımı, hava kirliliği, radyasyona maruz kalma, bazı kimyasal maddelere maruz kalma, kalıtsal faktörler ve kötü beslenme alışkanlığı gibi etkenler kansere yol açmaktadır. Bu hastalıklarda erken teşhis çok önemlidir arkadaşlar. Erken tanı ve koruyucu tedbirler sayesinde birçok kanser türü önlenebilmekte veya iyileştirebilmektedir. En yaygın tedavi yöntemleri ise cerrahi tedavi, ışın tedavisi yani radyoterapi ve kemoterapidir. Evet, geçiyoruz sigara ve alkolün zararlarına. Sigara ve alkol tüketimi ülkemizde ve dünyada insan sağlığını tehdit eden önemli bir sorundur. Günümüzde sigara ve alkol tüketiminin insan sağlığına olan zararları çeşitli araştırmalarla ortaya konmuştur. Bu maddeleri kullanmak kanser başta olmak üzere birçok hastalığa yakalanma riskini arttırmaktadır. Tütün ürünlerinde dört binden fazla kimyasal madde bulunmaktadır. Bunların arasında bağımlılık yapan madde ise nikotindir. Ülkemizde özellikle Yeşilay sigara ve alkol tüketimini azaltmak için birçok proje yürütmektedir. Yeşilay beş Mart bin dokuz yüz yirmide Hilal-i Ahdar adıyla alkolle mücadele amacıyla kurulmuştur. Sonraki yıllarda mücadele alanına sigara, uyuşturucu, teknoloji ve kumar bağımlılığını da eklemiştir. Yeşilay toplumun bağımlılık konusunda bilinçlenmesini hedeflemektedir. Evet, şimdi geçiyoruz organ bağışı ve önemine. Organ bağışı kişinin doku ve organlarını ölümünden sonra başka hastaların tedavisinde kullanılmasına izin vermesidir. Kişi organlarının birini bağışlayacağı gibi tamamını da bağışlayabilir arkadaşlar. Organ bağışlayabilmek için on sekiz yaşını doldurmuş ve akıl sağlığı yerinde olmalı. Yine bağış için ailenin yazılı izni alınmalı.
Organ ve doku bağış formu doldurulmalı gibi şartlar yerine getirmek gereklidir. Organ nakli, vücutta görevini yapamayan organların yerine sağlam organların nakledilmesine denir. Sağlıklı bütün organlar nakledilebilir arkadaşlar. Ülkemizde çok sayıda hasta yaşamını sürdürebilmek için doku ve organ bağışı beklemektedir. Organ nakli ile hem organ bekleyen kişinin hayatı kurtulur hem de toplumsal dayanışma artar. Şimdi bilinçsiz ilaç kullanımı ile devam edelim. Bilinçsiz ilaç kullanımı bir doktorun tavsiye etmediği ilacı kendi isteğimizle kullanmak olarak açıklayabiliriz. Bilinçsiz ilaç kullanımı bağışıklık sisteminin bozulmasına, tedaviye uygunluğunun azalmasına, ilaçlara karşı direnç gelişmesine, hastalıkların tekrarlanmasına ve tedavi masraflarının artmasına neden olmaktadır. Bu nedenle doktor reçetesi olmadan bir tanıdığımızın tavsiyesi bile olsa herhangi bir ilacı kullanmamalıyız. Özellikle antibiyotikler rastgele tüketilmemelidir. Her bakteri türü için farklı bir antibiyotik alınması gerekir. Evet arkadaşlar, ilk yardım ile devam edelim şimdi. Herhangi bir yaşam tehlikesinin olduğu durumda ilk yardım yapılması gerekebilir. İşte sağlık görevlileri gelene kadar hasta ve yaralı kişilere ani olarak yapılan yardıma ilk yardım denir. İlk yardımın öncelikli amaçları bir. Yaşamsal fonksiyonların sürdürülmesini sağlamak. iki. Hasta veya yaralının durumunun kötüleşmesini engellemek. üç. İyileştirmeyi kolaylaştırmaktır. İlk yardımın temel uygulamaları ise koruma, bildirme ve kurtarmadır. Koruma, olası tehlikeleri belirleyerek olay yerinde güvenli bir çevre oluşturmaktır. Bildirme, en hızlı şekilde yardım kuruluşlarına haber vermektir. Kurtarma ise olay yerinde hasta ve yaralılara hızlı ancak sakin ve bilinçli bir şekilde müdahale yapmaktır. Arkadaşlar, eğer ilk yardım bilinmiyorsa asla yaralıya müdahale edilmemelidir. Çünkü daha kötü sonuçlara sebep olabilir. Evet arkadaşlar, böylece sistemlerin sağlığını bitirdik. Şimdi etkinlik ile devam ediyoruz. Hangi hastalığın hangi sistemle ilgili olduğunu belirleyelim. Cücelik, büyüme hormonunun az salgılanması sonucu oluşuyordu. Dolayısıyla denetleyici ve düzenleyici sistem rahatsızlığıdır. Diyabet yani şeker hastalığı yine insülin hormonunun yetersiz salgılanması sonucu oluşuyordu. Yine denetleyici düzenleyici sistem. Varis dolaşım sistemi rahatsızlığıydı. Egzama deri yani duyu organları. İshal sindirim sistemi. Grip solunum sistemi rahatsızlığıdır. Romatizma destek ve hareket sistemi rahatsızlığı. Böbrek yetmezliği tabii ki boşaltım sistemi. Ülser sindirim sistemi rahatsızlığı. Böbrek taşı boşaltım sistemi rahatsızlığı. Anemi yine dolaşım sistemi rahatsızlığı. Tat körlüğü dilde duyu organları rahatsızlığı. Sinüzit yine duyu organı rahatsızlığı.
Zatürre ise yine solunum sistemi rahatsızlığıydı. Evet, geçiyoruz sorulara. bir. Bilinçsiz ilaç kullanımı ile ilgili hazırlanan afişlerden hangisinde yanlış bilgi verilmiştir? A. İlaçlar doktorlar tarafından reçete edilmelidir. Doğru bir bilgi. B. Bilinçsiz kullanılan ağrı kesiciler midede ülsere neden olabilir. Bu da doğru. C. Baş ağrısı, mide bulantısı gibi önemsenmeyen bazı sorunlarda reçetesiz ilaçlar kullanılabilir. Yanlış arkadaşlar. Çünkü bu ağrılar belki de çok önemli bir hastalığın belirtileri olabilir. Onun için hiçbir şekilde reçetesiz ilaç kullanmamalıyız. Evet, cevabımız C idi. D'ye bakalım. Reçete dışı alınan antibiyotikler karaciğer yetmezliğine neden olabilir. Bu da doğru. İkinci soru. Yukarıda verilen posterlerin ilk yardım temel uygulamaları ile eşleştirilmesi hangi seçenekte verilmiştir? İlk yardım temel uygulamaları koruma, bilgilendirme ve kurtarma idi. Şıkları incelediğimizde bunu D seçeneğinde görüyoruz. Üçüncü soru. Yukarıdaki cümlede yer alan boşluklar anlamlı bir şekilde doldurulduğunda hangi kavram açıkta kalır? Bütün sistemlerimizin sağlığını olumsuz etkileyen maddelerin başında gelmektedir. Bunlar sigara ve alkoldür arkadaşlar. Bu maddelerin bağımlılık etkisiyle mücadele eden, kişilerin bağımlılık sahibi olmasını engellemeye çalışan kuruluşa ise tabii ki Yeşilay adı verilmektedir. Dolayısıyla A seçeneği asitli içecekler açıkta kalır. Cevabımız A olacak. Dördüncü soru. Organ bağışı ile ilgili doğru yanlış sorularına tablodaki gibi cevaplar veren bir öğrenci toplam kaç puan alır? Her doğru cevap iki puanmış. Her yaşta organ bağışı yapılabilir. Tabii ki yanlış arkadaşlar, on sekiz yaşını doldurmuş olması gerekir. Ama doğru dediği için bundan puan alamadı. Toplumsal dayanışmayı artırır. Tabii ki doğru. iki puan aldı. Ailenin yazılı izni de alınmalıdır. Doğru arkadaşlar. Ama yanlış işaretlediği için bundan da puan alamıyor. Dolayısıyla sadece iki puan aldı. Cevabımız B olacak. Şimdi sıra sizde sevgili altıncı sınıflar. Bu soruyu çözüp cevabı yorumlarda paylaşabilirsiniz. Böylece dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki elektriğin iletimi dersinde görüşmek üzere. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olarak kanalın gelişmesine destek verebilirsiniz. Ayrıca videolarımı beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.